Harita bilgisi konumuz yeryüzünün tamamının veya bir kısmının kuş bakışı görünüşünün, şimdi kuş uçumu, kuş bakışı, yukarıdan bakış görünüşünün belirli bir oranda küçültülerek düzleme aktarılmasıdır. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken unsurlar nelerdir? Bir, düzlem olması. Yani bu masa olabilir, bu kağıt olabilir, bu tablet ekranı olabilir. Yani düzlem olması önemli. Yer olabilir, tahta olabilir. Bir de belirli bir oranda küçültme olduğunu görüyoruz. Bu belirli oranda küçültmeye ölçek denir. Ve bir de kuş bakışı görünüş olmasının gerektiğini biliyoruz. Demek ki haritada ne var? Kuş bakışı görünüş, belirli bir oranda küçültme ve düzleme aktarılma vardır. Bir de çok gördüğümüz krokiler var. Kroki nedir? Kroki, yeryüzünün bir kısmının, yeryüzünün bir kısmının kuş bakışı görünüşünün düzleme aktarılmasıdır. Şimdi yine ortamda düzlem var. Yine kuş bakışı görünüş var. Ee, yine küçültme var ama bu küçültme belirli bir oranda değil, yani ölçek yok. O yüzden de diyoruz ki krokilerde ölçek yoktur. Evet, küçültürüm. Nasıl küçültürüm? Mesela düşünün, okulu tarif ediyoruz. Çiğli Fen Lisesi nerede diye tarif ederken şöyle bir çizim yapıyoruz. İşte karşımızda bir fabrika var. Depo alanı. Sonra kuş cenneti var. Onun karşısında. Yanında Tuzla var. Bu yol bu şekilde gidiyor. Ondan sonra Tuzla'nın giriş kapısı ve yolumuz bu şekilde devam ediyor. Burada orman var. Ondan sonra doğal yaşam parkı var. İşte ee, şurada bir tane balıkçı, balık lokantası var gibi. Bu tarifte de küçültme ve kuş bakışı görünüşü kullanıyoruz. Ama dikkat ettiğiniz bir şey varsa küçülttüm ama ne kadar küçülttüm? Oran kullanmadan küçülttüm. O yüzden de bu kroki dediğimiz şey küçültme var ama ölçek yoktur diyoruz. Bir haritada olmazsa olmazlar, yani bir haritaya Harita diyebilmesi için haritada bulunması gerekenler nelerdir? Birincisi, haritanın önce başlığını koyarım. İşte nedir? Haritam İzmir e, ili karayolları haritasıdır diyelim. Sonra bu başlık İzmir dedim ya, coğrafi koordinatlarına ihtiyacım var. Yani enlemine boylamına ihtiyacım var. Bu coğrafi koordinatlar varsa yön okuna ihtiyacım yok ama eğer izoips haritası çiziyorsam yön oku koymam gerekiyor ki neresinden bakacağımı bilmeliyim. Daha sonra e, bu haritada konuyu belirledim artık. Nereye çizeceğimi belirleyerek ölçek kullanmalıyım. Ve son olarak da lejant. Haritadaki çizgilerin anlamlarını ifade etmek için olması gerekenler. Başlık konuyu belirlediği için bu konu ve sınırlar benim haritayı çizmemi, nerede kullanacağımı, ölçeğimi belirler. Haritalarda hata nedenleri. Şimdi dünyanın şekli haritalardaki hata nedenlerinin birincisi. Sonuçta bir top düşünün. Topu kestiğinizde dümdüz açmaya çalıştığınızda ortası boşlukta kalır. Tamamen her yerinden parçalamanız gerekiyor. O zaman da aralarında şu şekilde açıklıklar oluşacaktır. Bu açıklıklar oraya çizimleri zorlaştıracak. Bu yüzden en doğru harita kürelerdir. İkincisi ölçek. Ölçek küçültme oranıdır. Sonuçta dünyanın tamamını bu kağıtta ya da bir soruda gördüğümüzde o kadar çok küçültülmüştür ki hata yapmamız imkansızdır. Üçüncü olarak yer şekilleri gelir. Yer şekilleri düz değildir, dağlar vardır. Düşünün, şöyle bir tepeye çıkıyorum, iniyorum, sonra böyle bir tepeye çıkıyorum. Burayı haritaya aktaracağım zaman aslında burasının üstündeki yolunu umursamayıp sadece altındaki çizgiyi çizdiğimi düşünün. Eğer bu alan daha düz bir yer olsaydı buradaki gibi, o zaman çizdiğimde haritaya daha doğru çizerdim. Demek ki yükselti ne kadar fazlaysa benim hata yapma oranım da o kadar çok olacak. Dağlık bölgeler, engebeli ve dağlık bölgelerde hata oranı artar. Örnek vermek gerekirse Türkiye'de hata oranının en fazla olduğu yer Doğu Anadolu'dur. Bunu da şöyle açıklarız. Eğer bu bizim gerçek alanımız, e, bu da iz düşüm alanımız. Gerçi, Doğu Anadolu'da gerçek alan ile iz düşüm alan arasında Fark fazladır. Ne kadar dağlıksa, ne kadar yüksekse aradaki fark o kadar fazla olacak. Bu farkın dünyada en fazla olduğu yer Himalaya dağlarının olduğu yerdir. Himalaya dağları dünyanın en yüksek yeri olduğu için aradaki farkın gerçek alanla iz düşüm alanı arasındaki farkın en fazla olduğu yerde bu alan olacaktır. Şimdi birinci hatamıza geri dönelim. Dünyanın şekli. Dünyanın şekline bağlı olan hataları en aza indirmek için projeksiyon yöntemi kullanılır. Projeksiyon yönteminde yansıtma yapılır. Yani kürenin üzerinden yansıtma alıyoruz. Dünyanın şekline bağlı oluşan hatayı en aza indiririz. Ama tamamen azaltamayız. Dünyanın şekline bağlı hatayı en aza indirmek için yansıtma yapılır. Buna projeksiyon yöntemleri diyoruz. Şu anda dünyada kullanılan projeksiyon yöntemleri Mercator dediğimiz yöntemdir. Genelde Avrupa'da bu yöntem kullanılır. Fakat biz temel yöntemleri öğreneceğiz burada. Projeksiyon yöntemlerinden birincisi silindirik yöntemdir. Buradaki amaç belirli yerlerin daha doğru çizilmesini sağlamaktır. İşte bu belirli yerler nerelerdir? Bir silindirik projeksiyonda küreyi aldım ve bu küreye kağıdımı silindirir olacak şekilde, hani hediye paketi yaparken ilk önce böyle geçiririz ve sonra da ne yaparız? Bu kısımları katlarız. Genelde yuvarlak şekilli e, hediye paketi yapmak çok zordur o yüzden. Değen yerlere bakıyoruz. Değen yerlerin yansıması tam olacak. Ekvator çevresi en az hatayla çizilir. Ekvatordan ne kadar uzaklaşıyorsam hata yapma oranım da ekvatordan uzaklaştıkça hata yapma oranım da ister istemez artacaktır. O zaman ekvator çevresindeki ülkeler en az hatayla çizilmek istendiğinde silindirik projeksiyon kullanılır. Mesela neresi? Mesela Brezilya, mesela Kenya, mesela Endonezya gibi ülkeler silindirik projeksiyon yöntemiyle çizilen ülkelerdir. İkinci yöntemimiz konik yöntem.
Konik projeksiyon yönteminde bu sefer küreyi külah şeklinde bir şapka yaptığımızı düşünün. Küreye külah şeklinde bir şapka yaptık ama tabii ki iki kutbumuz olduğu için bir tanesini kuzey kutbundan taktım. Bir tanesini de güney kutbundan taktım. Değen yerleri incelediğimde değen yerler iki kut yarım kürenin de orta kuşak bölümleri. Orta kuşak en az hata ile çizilir. Ekvatora ve kutuplara gidildikçe hata oranı artar. Konik projeksiyonda nereleri çizeceğim? O zaman bu kuşak, orta kuşakta işte A B D, Türkiye, Çin gibi ülkeleri ya da Arjantin, Yeni Zelanda gibi ülkeleri çizmek için kullanıyorum. Geliyorum üçüncüsüne. Üçüncüsünde düzlem projeksiyon var. Düzlem projeksiyonda yönteminde kağıdı hiçbir şekilde evirip çevirmiyorum, kıvırmıyorum. Kürenin üstüne kağıdı sadece koydum. Kağıdı sadece koydum, kıvırmadım, yapmadım, hiçbir şey yapmadım. Çok az bir alanı değer. Genel olarak düzlem projeksiyon dar alan çizerken ve kutuplar için kullanılır. En az hata ile çizilir. Neden dar alanlar? Kağıda kıvırmadığım için kağıdın değen kısmı çok az. Bu bir de kutuplara kağıdı tepeden küreden alıyorum ya yansıtmayı, koyması daha kolay olduğu için. Projeksiyon yöntemlerini haritada göstermek istersek yapmamız gereken ilk önce ekvatoru çizmek. Gine Körfezi'nden düz bir çizgi çizmeye çalışıyorum. Burası ekvator. Sonra dönenceleri çiziyorum. Kuzeydeki yengeç dönencesi, güneydeki oğlak dönencesi. Şimdi neden bunları çizdim? Bunlar bana neyi gösteriyor? Tropikal kuşak sınırlarını gösteriyor. E buradaki ülkeleri yazabilirim. Brezilya, Venezuela, Kolombiya, Ekvador, Peru. Burada Kenya, Somali, Kongo, Kongo Demokratik Cumhuriyeti hemen yanında, Ekvador Ginesi, Nijerya, Nijer, Çad, Tanzanya, Angola. Burada da Malezya, Filipinler, Hindistan, Endonezya, Avustralya. Avustralya yarı yarıya kalıyor. Bakın dikkat ederseniz yarısı tropikal kuşakta, yarısı orta kuşakta. E şimdi orta kuşak, yani buradakilere ne dedik? Silindirik projeksiyon. Orta kuşağa geliyorum. Orta kuşağa geldiğimde doğal olarak neyle karşılaşacağım? Konik projeksiyonla karşılaşacağım. Konik projeksiyonda nereler var? Şili, Arjantin, Uruguay, Güney Afrika Cumhuriyeti, Yeni Zelanda. Yukarıda A B D, İspanya, İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, Fas, Tunus, Cezayir, Libya, Mısır, Türkiye, Çin, Japonya gibi ülkeleri sayabilirim. Kutba geldiğimde Antarktika düzlem projeksiyon sınırında şu şekilde alıyoruz. Düzlem, Grönland, konik, orta kuşak, Kanada, Rusya gibi geniş alanlar hem düzlemde hem de e, konikte yer alır. Kutba yakın olduğu için genel olarak e, düzlem diye kabul edilse de çok da doğru çizilmiyor düzlemde. Norveç, İsveç, Finlandiya, bunlar hep düzleme yakın alanlar. Küçük alanlar direkt e, düzlemle kullanılarak çizilebilir.